Selamun Aleyküm. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli arkadaşlar, hanım kardeşler, hacca gelmeden önce çekmiş olduğum videodaki yorumlarınızdan e, dualar istemişsiniz. Gazze için dualar isteyenler oldu. Filistin için, Myanmar için, Doğu Türkistan için, imanlı ölebilmek için, çoluk çocuğundan sıkıntısı olanlar, kanser hastası olanlar, hatta komşusundan sıkıntısı olanlar dahi, yani ilginç olanları bir, birkaçını söyle, söylüyorum. Böyle isteklerde, e, dualarda, e, dualar istemiştiniz. E, Medine-i Münevvere'de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bu dualarınızı, isteklerinizi teker teker yorumlarınızı okudum, dualadım. Allah kabul eylesin. Şu anda Mekke'deyim. Cuma saati. Birazdan Cuma kılacağız. E, duaların müstecap olduğu saatler. Tekrar sizin isteklerinizi, dualarınızı e, ettim, dualarınızı yaptım. Mevla'ya arz ettim. Rabbim şu duaların kabul olduğu şu saatte hayırlı muratlarınızı ihsan eylesin. Çoluk çocuklarınızı hayırlı eylesin. Müşkülatlarınızı Mevla Teala kaldırsın. Hayırlı, bereketli kazançlar hepinize ihsan eylesin. İmanla yaşayıp imanla ölmenizi, ölmemizi cümlemize nasip eylesin. İslamiyet'i hakkıyla yaşayabilmeyi cümlemize ikram eylesin. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Ahiretimizi dünyamızdan daha güzel eylesin. Rabbimiz bir an bile nefsimizin eline bizleri düşürmesin. Şeytanın şerrinden, cinlerin şerrinden, nefislerin şerlerinden hepimizi muhafaza eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz şu dünyanın geçici lezzetlerine kanıp da ahireti unutmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz İslamiyet'i hakkıyla yaşayabilmeyi, sünnet-i seniyye hakkıyla ihya, ihya edebilmeyi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hakkıyla ittiba edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hepinizin hayırlı muratlarını ihsan eylesin. Kanser hastası olanlar vardı, diğer hastalıkları olanlar vardı. Hepsine Mevla Teala acilen şifalar ihsan eylesin. Dertli olanlara devalar, borçlu olanlara edalar ihsan eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz sizin isteklerinizi, dualarınızı biliyor. Hayırlı olanlar hangileri ise Mevla Teala ikram eylesin. Arkadaşlar, hanım kardeşler, biliyorsunuz dualar üç türlüdür. Eğer bir insan dua ettim de kabul olunmadı demediği müddetçe o dualar müstecaptır biiznillah. Fakat üç, üç türlü kabul edilme şekli vardır. Rabbimiz Mevlamız hemen duaya icabet eder, isteğini yerine getirir, halk eder. İkincisi, Mevla Teala biraz geciktirir. Kulum bana biraz daha yalvarsın, biraz daha onu kazandırayım diye dünyadayken biraz geciktirerek verir, ikram eder. Veyahut da o duasını ahirete bırakır. Ahirette de E, büyük mükafatlar kazanınca Ya Rabbi bu mükafatları ben yapmadım, acaba başka bir yerden mi geldi diye şaşırdığı zaman, hani kulum sen dua etmiştin de dünyadayken sana vermemiştim, onu ahirete bırakmıştım. İşte o yapmış olduğun duaların karşılığıdır buyurunca o zaman insan şöyle düşünecektir. Ya Rabbi keşke hiçbir duamı kabul etmeseydin dünyada da hepsini ahirete saklasaydın. Onun için arkadaşlar e, sakın e, duam e, ettim de veyahut da dua ettirdim de kabul olunmadı demeyelim. Rabbimiz bir iznillah "Ud'uni estecib lekum" buyuruyor. Dua edin, icabet edeyim buyuruyor. Dolayısıyla Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz mutlaka kabul edecektir. Dediğimiz gibi ya hemen ya biraz gecikmeli veyahut da ahirete bırakarak bu şekilde üç türlü Mevla Teala'mızın duaya e, icabeti vardır. Dolayısıyla e, hepimizin Mevla Teala hayırlı olan dualarımızı müstecap eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu, bu Mekke'den, Mekke-i Mükerreme'den, e, Kabe-i Şerife'nin yanından hepinize selamlar ediyorum. Cumanız, cumamız mübarek eylesin, mübarek olsun. Mevla Teala Gazze'ye yardım eylesin, Filistin'e yardım eylesin, Doğu Türkistan'a yardım eylesin, Myanmar'a yardım eylesin, mazlum mağdur kardeşlerimize yardım eylesin, Yusuf hocamızı halas eylesin. Bütün e, sıkıntısı olanların sıkıntılarını bertaraf eylesin. Vatanımızı ve İslam vatanlarını her türlü bela ve musibetten muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.